Terör örgütü korkudan tir tir titriyor. Değerli izleyenler, hepinize merhaba. Sandık kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video haberle daha sizlerleyiz. P K K elebaşı Duran Kalkan'dan itiraf geldi. Bizi ortadan kaldıracaklar dedi. Irak'ın kuzeyinde yürütülen Pençe Kilit Operasyonu P K K elebaşı Duran Kalkan'ın kabusu oldu. Terörist Kalkan, gerilla üslenmesini ortadan kaldıracaklar. Bu gerçeği görmek lazım itirafında bulundu. Örgütün kanalına konuşan P K K'lı Duran Kalkan, terör örgütünün parça parça zayıflatıldığını ve sıranın merkez alana geldiğini söyleyerek, gerilla üslenmesini ortadan kaldıracaklar. Bu gerçeği görmek lazım itirafında bulundu. Irak'ın kuzeyinde gerçekleştirilen Pençe Kilit Operasyonu sonrası köşeye sıkışan terör örgütü P K K'nın sözde yürütme komitesi üyesi Duran Kalkan, Türkiye'ye yönelik küstah bir tehditte bulunmuştu. Terörist Kalkan operasyonların devam etmesi halinde savaşı Türkiye şehirlerine taşıyacaklarını belirtmişti. Zap, Metina ve Aveş'in Basyan'daki terör örgütünün temizlenerek güvenli bölge oluşturulması amacıyla başlatılan Pençe Kilit Operasyonu başarıyla devam ediyor. Operasyon kapsamında terör örgütü P K K iyice köşeye sıkışırken, terör örgütü elebaşı Duran Kalkan itiraf gibi açıklamalarda bulundu. Örgütün medyasına konuşan elebaşı, P K K'nın parça parça zayıflatıldığını ve sıranın merkez alana geldiğini söyledi. Kalkan, bizi tümden yok etmek istiyorlar dedi.